Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Oo, önümüzde de içeri giremedim. Sıçtık. Bir tabanca buldum. VSS var şurada. Çok güzel pompalı. Aha, burada ne var? Mutant var. Şu mutantı alayım ben ya. ADP. Çek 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 çek. Oo. Dışarıdan sıktı şeyden. Aha, arkadan arkadan. Baygın bas. Arkasında da adam var. Arkanda. Geç geç sağdan aynen. Önümde. Önümde önümde. Oradan bir dolansana, bunu oyalayayım burada. Kaçtı geri sanki. Önümde önümde adam. Gir gir. Önünde. Orada sağda. Tamam aldım. Gir içeri. Arka tarafa biri kaçtı. Gördüm kaçtığını. Sargı bezin var mı? Arka var. Lootlarına baktın mı? Bakamadım ben. Gördüm. Şurada bir sargı bezi döneyim ya. Scope yok. Scope olsa sıkacağım oraya da. Şurada VSS vardı aslında. VSS iş görürdü ya. Gel. Ya orta evde ya köşedeler. Aa, önümde adam. Bayılttım. Teller sıkıyor bana. Aldım önümü. Evle çatışıyordu. Teller bana sıktı. Yan eve geç. Yan eve, oraya değil. Bomba atıyor. Yan evde yan. Tellere bakıyorum da. Teller. Aynen yan evde yan. Gel lan.
Bilerek bombalıyor. Göstermiyor. Nerede bu? Dışarıda mı lan? Nereden atıyor bombayı? Yattı bekliyor mu acaba? Geri zekalı. Aa, dışarıdan gelen var. Gördüm. Aldım aldım. Dışarıda biri var. Ayakta da sprey atamıyorum ya. Hani? Aa, burada biri var. Aldım bunu. Şunun üstünden alırım onu ya. Alan da burada bu arada. Fişek mi var dedin sen az önce? At gitsin. Gördüm tellere. Yedi. Bir tane daha ye söyleyecek. Şuraya yattı. Bir tane daha ye öl. Öldürdüm. Lan o. Oğlum sen niye benim hep sıktıklarıma son vuruş yapıyorsun? Ha oğlum tamam hadi. Arka sıktı, arka sıktı. AVM attı bana. Göremiyorum ki. Ha, gördüm gördüm. Yedi. Bak oradan, bak oradan sen. Gel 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 gel. Siktir et botu. Botu siktir et, gel buraya. Aa, arkadan sıkıyor, gördüm. Önümde önümde, ha, gördün mü? Bak orada. Aa, adam burada. Beni düşürdü ya. Sağdaki bakıyor. Dikkat et. Siste de gel gelirsen. Bakıyorum ben sana, eğim koydu bekliyor. Ya var ya. Eğim koydu bekliyor. İki kişi lan orası. Orası 2 2. Orası 2. Gelme. Gelme gelme gelme. Ya da geçebiliyorsan geç. İki kişiler basarlarsa söylerim. Bakıyorum. Onlar da sislediler. Soldan açıldı bir tanesi. Arkaya geçti. Sağdaki gelebilir. Aşağı arkaya gitti. Bak şu tarafta bir tanesi. Biri sağa açılıyor ha. Araba geldi. Sis mi? Sis var mı ki? Yok ki.
Önümdeki adam lootunu alıyor ha. O AVM'sini aldı. Aa şurada şurada biri. Almış loot'u gitmiş. Biri solda şurada. Arkada araba var yalnız ha, haberin olsun. Bayılttım bas. Gel. Önümde bir yerde adam.
Ciğerimi söktü.
Soldan. Aha burada burada burada. Sol şuraya geçmiş. Can az can az. Canı bir canı bir bas. Durma. Durma. Ha onu görmedim. Gel. Canı bir. Tamam canı bir onun. Can bas. Aha burada. Yok. Adam burada gel. Burada burada. O da bu önümde. Büyük ihtimal önümde. Nereye gitti lan o? Şuradaymış. Bunu öldüreyim de. Diğeri nerede? Geldim bekle. O baygındır. Gel can bas şurada. Var al. Önümde ayak izi var. Ha şurada şurada. O baygın baygın. O büyük ihtimal sana bir şey diyeyim. Senin bayılttın o der. Aa burada burada. Aldım. Öyle. Bunda yok. Diğerinde var. Kasıyor. Önümüz tepedeki. Tepe 2 önümüz. Bayılttım. Canı çok az. Onu aldım. Nereden sıkıyor o? Nereden sıkıyorlar? Arka sıkmıyor değil mi? Farklı bir yer. Nereden sıkıyor o? Ağacı gördüm. Bir tane yedi gitti oraya da. Olur. Bin. Oha! Oha! Hayvan hayvan. Eğim arabaya koymuş resmen. Düşebilirim ha. Bir mi kim orası ya? Tamam şurada bir duralım. Oğlum hala nasıl sıkabiliyor oradan buraya? Kit döneyim şuradan. Biliyorum yaklaştı. Üstünde olabilir. Ya sağında ya üstünde. Yattı muhtemelen oraya. Gel.
Muhtemelen bir yerde yatıyor da. Arkada biri var ha. Gör, duydum. Güzel. Bu o muydu yoksa? MK'sı var mı? İşaret bir şey atmış. Tamam bu. Önemli değil, gel. Var şunda yelek herhalde, al onu. Sıkıyor. Arka tepeye gitmişler, gördün mü? Bir baygın. O da yedi. Baygın alıyorum. Yemedi lan. Benden de yedi mi yemedi. Diğeri baygın zaten. Arabanın tekerini al. Hadi bakayım çıkın şimdi. Yok, ağacın arkası. Bir baygın var zaten orada. Arabayla gidemezler ya. Aha yedi. Yedi. Tamam öldü. Bir kaldı. Şurada da. O benden yedi ya. Sisin içinden yedi. Yedi. Tamam sen sağa sola bir bak da arkalamasın bize. <clears throat> Kit dönüyor. Alan geliyor Tosun'um. O öyle taranmaz. Bak şöyle taranır. Uzağa sprey atacaksan böyle atacaksın. Ne zıplıyorsun lan? Kör oldum. Yemin ediyorum kör oldum ya. Aldım. Araba bak, araba nasıl zıplıyor görüyor musun? Az önce sıkıyordunuz. Şimdi ne oldu? 3 şarjör mermiyle zor öldürdüm lan adamı. Yok var var. Bekleyelim biraz. Alan burada zaten. O adamlar ya oradan gelecek ya bu taraftan gelecek. Canım. Tarayabilirler her an. Benim de. Aa burada. Önümde. Bas bas. Aşağıdaki evde araba var.
Buggy buggy dur dur dur. Buggy önümde. Gel. Ha burada durdu. Ne yapıyorsun lan sen, manyağa bak. Biz burada çatışıyoruz, gelmiş drop'u alıyor. 14 kill, 2175 hasar, toplamda 20 kill. Güzel oyundu, beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.